Arkadaşlar, kaç gündür video çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden dün yaptığım ya da dün yaptığım test bu. Bu bir motor. Evet, bu da bir zamanlayıcı. Şimdi açıyorum ben bunu. Dur. Çalışıyor. Bu hava normalde hava hava veriyor ama havada ha, yani hava veriyor ama her şeyi uçurtuyor. Şunu uçurtuyor. Şunu da uçurtuyor. Gözü de uçurtuyor. Vampir dişini de uçurtuyor. Şimdi nazar boncuğunu deneyelim. Ama bu tabi bunu bunu böyle koyursak o bitiyor. Mesela e, bu e, sert olduğu için bu bunu engeller. Ama zaten bu bunu dün yaptık ve zaten Çanakkale'de oldu. Ve Çanakkale'de her şeyin yapıcısı da, yani oyuncak yapıcısını bilmiyorum ama daha öğreneceğiz ama oyuncaklar normalde böyle kalır. Ama oyuncağın bir tanesi her şeye gider. Oyuncaklar normalde e, yani böyle hava koyuyor ama biz bizim en sevdiğimiz oyuncaklar evde kalıyor. Yani çocuklara verilmiyor. Biz annelerimize söylüyoruz ama bayağı da güzel oldu değil mi şu? Yani bayağı güzel olduğu için bay bay.